Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Alparslan'ın yapacağı saldırıda kimler vurulacak? Façalılar ile İdris Reis arasında neler yaşanacak? İçerideki gerçek hain kim? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Alparslan Baba ve ekibini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi Alparslan Baba ve ekibini seviyor? Önceki analiz videomuzda söylediklerimiz bir bir çıktı. Alparslan Yavuz'u öldüremedi. Hızır son anda yetişti ve Alparslan'a engel oldu. Ama bu olayda büyük bir hainin içeride olduğunu ve her şeyi söylediğini gördük. Sizce hain Kubilay mı yoksa başka birisi mi? İdris Reis ile Façalılar arasında önümüzdeki bölümlerde çok kötü olaylar yaşanacak. İdris Reis Didem'i kaçırmaya çalışacak ama bu olayda çok kan dökülecek. Önceki analiz videomuzda söylediğimiz gibi hem İdris Reis hem de Kaya ölecekler ve dizimizden ayrılacaklar. Tipi'nin haklı olduğunu bu bölümde gördük. Avni, Rafet'e şantaj yapmak için gittiğinde Rafet'in Tipi'nin paralarını çaldığını söyleyerek ona şantaj yaptı. Bu olaylardan sonra Rafet de ölecek ve dizimizden ayrılacak. Fethi ve adamları masayı tamamen ele geçirdiklerinde Rafet'in gerçek yüzünü ortaya çıkartacaklar ve Tipi Rafet'i boğarak öldürecek. Bu bölümde Yavuz'un ne kadar kötü bir kişi olduğunu gördük. Aslında Alparslan'ı bizzat öldürmek isteyen kişinin de Yavuz olduğunu gördük. Flashback sahneleri ile Alparslan'a ve Özlem'e yapılan saldırıda Alparslan'ı vuranın Yavuz olduğunu gördük. Yavuz kolay kolay ölecek birisi değil ama Yavuz ile Cihan ikisi de aynı anda ölecekler. Ceylan ile Bahar arasında yaşanan konuşmada bir kez daha gördük ki Ceylan arka planda Bahar'ı araştırmaya devam ediyor. Bahar ile ilgili önümüzdeki bölümlerde çok farklı şeyler öğreneceğiz. Bahar ile ilgili öğreneceklerimiz bizleri çok şaşırtacak. Ama büyük planı yapan kişi Hızır ve Hızır herkesi çok şaşırtacak. Önceki analiz videolarımızda söylediğimiz gibi Emin de Alparslan'ın bir numaralı adamlarından birisi oldu. Emin Alparslan'ın yanına geçti ama Emin'in intikamı çok yakında alınacak. Yaman, Hamdi'nin planlarını bir bir uygulamaya devam ediyor. Yaman, Hamdi Korkmaz'ın dediği gibi masadakilerin üstüne giderek onları kışkırtacaksın. Yaman'ın yaptıkları masanın düzenini bozacak. Yaman yaptıklarının karşılığını sonunda alacak. Ama hem İlyas hem de Behzat sonunda masada olay çıkartacaklar.
Alparslan Yavuz'u kaçırdığında Yavuz olayları yaptıranın Dahlan olduğunu söyledi. Dahlan olayı sık sık konuşulmaya başladı. Bu da şunu gösteriyor. Dahlan çok yakında dizimize giriş yapacak. Ama Dahlan'ın giriş yapması için Korkmazların birçok adamının ölmesi ve özellikle Dahlan'ın Türkiye'deki bir numaralı adamı Fethi'nin de ölmesi gerekiyor. Fethi ve Korkmazlar öldükten sonra Dahlan dizimize giriş yapacak. Korkmazlar da bir kişi sadece sağ kalacak. O da Yaman Korkmaz olacak. Yaman Korkmaz Dahlan ile birlikte olacak. Aslında bir numaralı hedef Ceylan. Geçtiğimiz sezonu izleyenler iyi bilecekler ki Ceylan bir ara yurt dışında çıkmıştı ve birkaç olay yaşanmıştı. Asıl saldırıyı alacak kişi Ceylan ve Ebru olacak. Bu ikiliye büyük saldırı gerçekleşecek ve Ebru vurulacak. Ebru Ceylan için kendisini feda edecek. Ebru da dizimizden ayrılan bir diğer kişi olacak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl konuya. Alparslan'ın yapacağı saldırıda kimler vurulacak? Alparslan'ın yapacağı saldırıda aslında suçsuz insanlar vurulacak. Tufan Ağa Alparslan'ın yapacağı saldırıda vurulacak. Yavuz kaçırıldıktan sonra Selman artık zırhlı araç ile gezmelisin dedi. Yavuz bunun üzerine zırhlı araçlar ayarladı. Korkmazlara ve Yavuz'a bir şey olmayacak. Ama Tufan Ağa bu saldırıda vurulacak. Bu olay çok kötü şeyler doğuracak. Bahar ile Yavuz'un konuşmasında bir kez daha anladık ki Korkmazlar aslında bir piyon. Fethi masayı ele geçirdikten sonra masaya kendisi ve adamları oturacak. Çok yakında Korkmazlar tamamen bitecek. Yaman, Bahar ile her karşılaşmasında ona karşı çok farklı davranıyor. Yaman Bahar'dan hoşlanıyor. Onu elde etmek için sabrediyor. Yaman ile Bahar arasında çok farklı olaylar yaşanacak. Bahar planın işlemesi için Yaman'a yakınlaşacak. Aslında Yaman'ın da kadınlara karşı bir zaafı var. Bahar, Yaman'ı ele geçirerek çok farklı bilgiler öğrenecek. Doğan Baba yani Ali Sürmeli dizimize geri dönüyor. Doğan Baba bir televizyon programına verdiği röportajda dizimize Ocak ayında geri döneceğini söyledi. Dizimizin televizyon kanallarının reklam anlaşmaları için Ocak ayında vereceği aradan sonra dizimize geri dönecek.
Sürmeli, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a Ocak ayında geri döneceğini açıkladı.
Setlere de geri dönüyorsunuz.
Kısmetse döneceğiz baba.
Çekimler başlamadı henüz.
Yok, çekimler devam ediyor. Değil mi baba?
Hani e, sizin katılım.
Biz tabii çekimler devam ediyor şu anda. Biz sadece yapım şirketiyle yaptığımız görüşme sonu Ali Bey'in sağlık probleminden dolayı, gerçi şu an çok çok iyi durumdayız. Karşılıklı konuşmalarımızda yılbaşından sonra yeni sezona girdiğimizde reklam araları veriyorlar ya. O reklam araları bittikten sonra inşallah Ocak ayında tekrardan başlayacağız.
İnşallah.
Olaylar FETÖ olaylarına kadar dayandı. Dizimizde FETÖ olayları bizzat işlenmeye başladı. Yavuz'un Bahar'a söylediklerinden anladığımız kadarıyla dizimiz eski günlerine geri döndü. Paralelciler artık gün yüzüne çıktı. Yavuz'un Bahar'dan öğrendiği bilgileri Hızır'a anlatması her şeyi değiştirecek. Ama Hızır'ın planlarını bozacak kişi Alparslan olacak. Alparslan Yavuz'u ele geçirdi. Peki Alparslan Yavuz'u öldürecek mi? Dizimize hainler bir bir katılmaya başladı. Bazı haber sitelerinden elde ettiğimiz bilgilere göre dizimize güçlü bir düşman katılacak. Daha önce Kurtlar Vadisi'nde rol alan ve Poyraz karakterini canlandıran ünlü oyuncu Yıldırım Memişoğlu dizimize güçlü bir karakter olarak katılabilir. Kesin bilgi şu an gelmedi. Oyuncu açıklandığında ilk önce Yaztel kanalından öğrenebileceksiniz. Hamdi Korkmaz oğulları ile konuşmasında Alparslan'ı çıldırtmak için yakınındakilere zarar vermeniz gerekiyor dedi. Hamdi Korkmaz ileriki bölümlerde çok kötü bir şey yapacak.
Ben olmasam var mıydı? Bunları on beş güne kalmasını almakta çok zorunda.
Hamdi Korkmaz Alparslan'ın bebeği Zeyno'yu kaçıracak ama Zeyno'ya bir şey olmayacak. Hamdi Korkmaz'ın yapacağı bu olay bizleri çok kızdıracak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl olaya. Hain kim? Paralelcilerin içerideki adamı kim? Bizce hain için üç isim var. Bunlar arasından büyük ihtimalle ikisi hain çıkacak. Dizimize son olarak Didem ile Kubilay katılmıştı. Geçtiğimiz sezon ise Mine dizimize katılmıştı. Peki bu üç isimden hangisi hain? Öncelikle Mine'nin hain olmadığını düşünüyoruz. Çünkü Mine geçtiğimiz sezondan beri dizimizde yer alıyor ve hiçbir şekilde Mine ile ilgili bizleri şaşırtan en ufak bir olay yaşanmadı. İkinci ihtimale baktığımızda ise Kubilay. Kubilay'ı Alparslan'ın yanına sokan isim Tekin'di. Alparslan Tekin'e bu adama ne kadar güveniyorsun diye defalarca sormuştu. Tekin çok güvendiğini söylemişti. Ama Kubilay eğer paralelci ise her şekilde Alparslan'ın güvenini kazanmak için hem hapse girdi hem de Alparslan için vuruldu. Kubilay'ın paralelci olma ihtimali çok yüksek. Çünkü rolünü çok iyi oynuyor ve Alparslan'ın güvenini kazanmak için her şeyi yaptı. Kubilay içerideki adam çıkarsa şaşırmayın. Bir diğer ihtimal ise Didem. Didem'in dizimize girmesi zaten çok konuşulmuştu. Bir de Didem söyledikleriyle bizleri çok şaşırtıyor. Son olarak Didem Ömür'e Alparslan'ı mı seçeyim yoksa Hızır Ali'yi mi diye sormuştu. Eğer dikkat ettiyseniz Didem Alparslan'a yazıhaneden çık masanın toplandığı yere yerleş demişti. Didem aslında içten içe Çakırbeylileri karıştırmaya ve herkesin aklını karıştırmaya çalışıyor.
Façalıların dizimize katıldığı ilk günleri hatırlayacak olursak Haşmet oğlu Ferman'ın yaptığı ihanetten dolayı Ferman'ı öldürmüştü. Haşmet ikinci kez aynı olayı yaşayabilir. Bizleri şaşırtan ve dikkat etmesi gereken bir diğer olay da Emine'nin sürekli bu kızın yanında bunları konuşmayın demesi. Emine'nin bu laflarına Didem her seferinde buna karşılık bir şeyler söylüyor. Bir de Didem herkesin kalbini kazanmak için her şeyi yapıyor. Son olarak Hayriye annenin gözüne de girdi. Didem Çakırbeyliler için büyük bir proje olabilir. Gelelim asıl büyük iddiaya. Hem Kubilay hem de Didem paralelci olabilir. Çünkü Alparslan ile Hızır ayrıldılar. Paralelciler ilk başlarda hem Çakırbeylilerin yanına birisini koymak istediler hem de Façalıların yanına birisini koymak istediler. Alparslan Hızır ile ayrıldıktan sonra Kubilay Alparslan'ın yanına geçti. Didem zaten hem Çakırbeylilerin yanında hem de Façalıların yanında. Büyük ihtimalle Didem ile Kubilay paralelci çıkacak. Paralelciler dizimize katıldıktan sonra fedailer de dizimize katılacaklar. Alparslan'ın yazıhanesinin patlamasından sonra Alparslan bir otel satın alacak ve oraya yerleşecek. Alparslan otele yerleşmesinden sonra Alparslan ekibine yeni adamlar alacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.